Selamlar, merhabalar. Bugün günlerden 17 Ekim Pazartesi. Dün yani pazar günü off day vermiştim. Bir gün tatilimiz olsun artık haftada. <laughs> Dün yattım. Bugün çalışmaya tabii ki devam. Şimdi hemen bugünü göstereyim. Bugün değil. Evet, bugün. Nasıl bugün değil? <laughs> Bugün dizileri bitirdim EYP'den. Şöyle. Arada test koymuş. Testi çözmedim EYP'de. Şurası var bize. Şuralar. Netlersen kanka benim. Daha da çözmedim. Yani dizileri zaten hatırlıyordum. Dedim bu kadar yeter herhalde. Sonra hemen 3, 4, 5'ten dur lan, limit değil. Çok ileri gittik. Diziler şöyle. Şuradan. Buradan dizileri bitirdim tamamen. Çok zor sorular vardı bu arada. Şu iki soru çok iyi sorulardı. Yani şu klasik bir soru da şu güzelmiş. Şu soru da yapmamışım. Güzel bir soru. Gerçekten kaliteli soru. Soru çok kanserdi mesela. Güzel sorular vardı. Yani yaklaşık kaç? 4. 4 test. Bir de 3 tane de orijinal soru çözmüşüz. Bundan sonra fonksiyon çözmeyeceğim zaten. Bundan sonra AYT matematikte permütasyon kombinasyona geçeceğim muhtemelen. Evet, sonra limit türevi integral geliyor. Limit türevi integrale sonra geçerim. Yani bir ara geçerim. Önemi yok şu an onun. Önce permütasyon kombinasyon ve olasılığı halledeyim. Ondan sonra limit türevi integrale geçilir yani. Sonra o kimya. Kimyada maddenin hallerini çözdüm. Buralar değil. Heh, şuradan. Şöyle. Bir günde bitirmem diye düşünmüştüm açıkçası ama yani bir günde herhalde ilk kez bu kadar çok fen dersi çözdüm. Fen çözdüm. Fen dersi değil de fen testi. Bir günde oturdum 9 test kimya çözdüm. Sardı ya, maddenin halleri yapınca güzel oluyormuş fen. <laughs> 9 test de buradan çözüldü hocam. TYT matematik. TYT matematik burası değil. Tek çift sayılar hallettim. Yani şöyle ilk test çözdüm. İlk test kolay olduğu için ikinci testten başladım çözmeye. Şöyle. Sorular güzel. Bu son yapraktaki test çok güzel oluyor. Şöyle bu da. Buradan da 4 test var. Yani 3 test var aslında. 3 test de buradan çözüldü. 9 test oradan. TYT geometri. Dik üçgeni hallettik. Buradan da şöyle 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 ve şöyle. Buradan da toplamda 4 test çözülmüş. 4 test buradan, 3 oradan 7, 9 oradan 16, 4 20 test. Bir de Eyüp B var. Dizi izlendi. Diziler 4 video. Bir de maddenin halleri var. O bitirildi. Görkem Şahin'den de sorular izle. Bayağı gitti yani bugün. İyiydi. İyiydi. 300 350 soru kadar ben çözdüm. Bir de Görkem Şahin'den ve Eyüp B vardı. İyiydi yani, yaklaşık herhalde 8-9 saat civarında çalışılmışımdır bugün. Dün çalışmayınca bugün de kısmen daha iyi oldu denebilir. Bugün böyleydi. Yani iyi geçti benim günüm en azından. Bu arada masa örtüm çok iyi değil mi? Şu an mutfakta çalışıyorum. Odamda sıkıldım. Mutfağa geldim. Bu da böyle gereksiz bir bilgi olsun. Bugün böyleydi. Yarın çok daha iyisi için her zaman gibi. İyi geceler. Görüşürüz.